Bir sultana ister bu can yine uşukta kan
Değerli misafirler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Çocukluğumuzdan beri biliriz. Bizim değerlerimizi çizgisini bozmadan, değerlerini bozmadan sürdürmeyi başarmış. Hem sesiyle hem bestesiyle, güftesiyle her zaman bizim e, gönüllerimize hitap etmiş değerli abimiz aramızda. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine ve sizlere. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
İmanın doğduğu şehir Mekke, Mekke, güzel şehir. Döneceğiz, vahyin kalbi döneceğiz, geleceğiz, geleceğiz, Mekke bir gün geleceğiz. İçinden geçtiğimiz rahmet yüklü günler ve geceler Midyat'a da İnşallah rahmet ve bereket indirecek. İçinden geçtiğimiz bu günlerde, bu kutlu günlerde, bu bereketli günlerde inşallah bu rahmet sevdası, bu muhabbet, bu kardeşlik iklimi inanıyoruz ki bu coğrafya insanını birbirine daha fazlasıyla kenetleyecek inşallah. Nerelerde yanlış yaptığımızı yeniden düşünme imkanı bahşetsin Rabbim. İnşallah zihinlerimiz ve yüreklerimiz temizlenir, yıkanır da Rabbimizin birbirine kardeş kıldığı insanların başka hesaplar uğruna birbirlerine düşman olmaları artık son bulur inşallah. Sevgili dostlar, İnsan sahip olduğu varlığı, bu kısa ömrü anlamlı bir sevdaya adarsa şayet, O zaman boşa bir ömür tüketmemiş olur. Bu düşünceyle bu canın sahibine, en çok onu bahşedene adamak lazım canı. Bir kutlu doğum programında özgürlükten niçin bahsediyoruz? Biliyorum bu bölgeler, içinde yaşadığınız bu topraklar, bu memleketin bir parçası ve çok eziyetler çekti. Çok sıkıntılar çekti. Hamdolsun iyi şeyler olacak inşallah. Umutluyuz. Daha güzel yarınlar olacak inşallah. Umutluyuz. Biliyorsunuz zulüm karşısında, haksızlık ve adaletsizlik karşısında sükût etmek, seyirci kalmak, dilsiz şeytan olmakla eşdeğer. Onun için bütün mazlumlar adına bir kere daha İbrahim diyelim şimdi. İbrahim olur adı onun, çağırır sözün özüne. İbrahim olur adı onun, sığınır Rabbin gücüne. Ne güzel kul, ne güzel örnektir İbrahim, tek başına ümmettir. Dikilir zalimin karşısına, gül toplar ateş bahçelerinden. Ne güzel kul, ne güzel örnektir İbrahim, tek başına ümmet. Güneşin doğduğu yerde güneşle birlikte doğmak, Kaf Dağı'nın arkasında bir zümrüdü anka olmak, kanat açmak gökyüzüne, sevdaların ülkesine kuşlar. Kanatlarımı kırdılar, omuzlarımı vurdular, ninnileri susturdular, yüreğimi dağladılar. Varamadım hasretime, sevdalar ülkesine kuşlar. Yüceltmek için, hükmüne ram olmak için, karanlığı boğmak için, güç versin diye bize. Geldik Allah'a, saf olduk Allah için, koyulduk bu yola, birleşti ellerimiz, uzandı çağlara, uzandı çağlara, uzandı çağlara. Yüküm ağır yolum uzun, meçhullerde kayboluruz.
Beni bırakırsan bana, tufanlarda boğulurum. Mez dilimizden, sökülmez kalbimizden, en kutlu sözdür bu. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Güzel olacak inşallah. Hadi bakalım. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Yaşamak adı için yaşamak, her nefeste adını solumak ve düşmek adı için bin kere ve düşmek sevdasıyla toprak. Yaşamak adı için yaşamak. Doğrulmuş durur mızraklar. Ayağına bir tek diken batmasın, canım vereyim. Edemezler. Her eylem yeniden diriltir beni. Nehirler düşlerim göl kenarında. Her eylem yeniden diriltir beni. Ayırma üstümden bir an gölgeni. Ey kalbim bahçeli eve, anlamı ezen o makinaları. Doğ ey güneş, erit taştan adamları ve kurut taşları diken elleri. Bu aleme insanla umut oldum her halinle. Neredesin ey kutlu peygamber, nerede?
Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canın bedeli bir sofradan yer. Göklerinde kara bulutlar, bulutlar içinde ışık saçarlar.